Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, çekirge. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün burada Only Ups var. Onu geçeceğiz ve yanınca video biter. Eğer düşersek video biter. Sanki gerçekten oynuyormuş gibi devam edeceğiz. Eğer düşersek video da biter, her şey de biter. Tamam mı? Hemen başlayalım. Aç bakalım. Ama önce bunu tuvalete gönderelim. Tipini tipine tüküreyim. Evet, onu gönderdik, tamam mı? Oba. Olmam lazım. Yanmamam lazım. Eğer video bitmemesi için daha uzak yerlere gitmek lazım. Tamam mı? Evet, başladık. Eğer düşersem video bitecek. Umarım düşmem. Düşmezsin diyenler yoruma yazsın bu arada. Abi sen düşmezsin abi.
Tabii efendim.
Düşmezsin abi. Düşme Pepe. Lan. Ooo, az kalsın düşüyordum. Yemin ederim az kalsın düşüyordum. Tamam, düşmeyeceğiz. Tamam böyle. Oo, bıraksam var ya gidiyor. Lan düşme lan. Kameraman. Üçkağıtçı kameraman. Kafaya bak. Ne biçim kafa var. Bütün mantık gitti. Oba, tut oradan. Aferin lan kamu. Come on baby. Hadi düşme. Aşağısı var ya, uçurum. Aşağıya bakayım. Aman tanrım, midem bulandı. Evet, bir hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Az kala bıdı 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 düşecektik çekirge. Evet çekirge. Aa, bura. Düşme düşme. Oba. O oradan nereye gidiyor? Oraya gidiyor. Tamam mı? Oradan oraya gidiyor da aynı hesap. Düşersek oyun bitecek. Tamam, düşme yok. Ama şuraya bir zıplamak istiyorum ya. Canım çekti. Evet. Bir daha zıplamak istiyorum. Evet, bir daha zıplamak istiyorum. Evet. <laughs> Aa, eğlenceli. Oha. Bir daha zıpla. Çok iyi. Daha yükseğe çıkıyormuşum. Oha. Tamam, bir daha zıpla. Bir daha zıpla. Oo, bir daha zıpla lan. Canım çekti. Oo, bir daha zıplasana. Bir daha. Oo, oğlum çok zıplıyor la bu. Acaba diğer varillere gitsem oradan zıplayabilir miyim? Bir denemem lazım. Aha, böyle bir ilginç bir şey oldu. Diğer varillere gidebilir miyim bilmiyorum. Yetişemem. Oyunu riske atmak istemiyorum. Oyunu riske atmak istemiyorum.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Atmak da istiyorum aslında da ama istemiyorum şimdi değil. Ya hadi tamam, oyuna devam. Oba. Tamam, nereye geldik? Tamam, buraya geldik. Buradan nereye gitmemiz lazım? Hmm. El arabası var. El arabasından nereye gitmek lazım? Buraya gitmek lazım. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Koş koş koş. Şimdi oradan oraya gitsek ne olacak? Oradan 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 oradan. Tam o, o zaman şuraya geldik. Az kala gidiyorduk aşağı.
Oğlum bu oyunun kralı benim lan. Kralı benim. Neyse abartmamak lazım. Eğer düşersem oyun biter. Yemin ederim hiç şey yok. Lamicimi yok. Demek kameraman. Düşersek oyun biter. Düşersek oyun biter. Evet gaza geldim. E buradan kameraman. Tut oradan. Aferin. Aferin. Ama korkmaya başladım bak. Burası kafa karıştırıcı. Lan az kalsın düşüyordum. Düşme oğlum düşme. Ama. Evet benim çıkmaz sokağıma geldik. Çıkmaz sokak. Oo, dehşet. Tamam çıkmaz sokak. İşte benim kapılarım da böyle. Benim herkes benim kapımı açık diyor ama alta bakarsan uçurum. Neyse aga be. Diğer videoda da aynısını demiştim. Ama olsun. Olsun. Zıplayarak giderim. Düşersem video bitecek çünkü. Düşersem video bitecek. Düşmesin, düşmemi isteyen kaç kişi var la acaba? Düş bakalım, düş bakalım. Hadi. Düşmeyeceğiz arkadaşlar. Düşmeyeceğiz. Düşsene, düşme lan, düşme. Pardon. Düşsene lan, ben de diyorum kendi kendime triplendim. Dur, düşme yok, düşme yok, düşme yok. Tamam. Or- oraya zıplayabilir miyiz? Aferin benim kameramama. Aferin benim kameramama. Kameramama. Aferin benim tosunuma. E? E sen şimdi nane yemedin mi? Aferin benim osuruklu kameramanıma. Aferin, ben nereye gidiyorum benim? Biri beni durdursun artık. Evet. O manzaraya gel. Var, oha daha gidecek çok yolumuz var. Cameron. Cameron. Düşersek video bitecek. Oğlum ben baya baya gidiyorum bak. Baya baya düşmedim ha. Düşme, düşme. Düşme. Doya öyle bir şarkı var. Evet gidiyorum bak. Ben var ya. Yine bir yol ayrımına geldim. Yemin ederim. Abi borular var ya borular. Borularda ne yapacağız onu bilmiyorum ya. Şimdi bir tepeye gidelim. Ne yapacağımızı plan yapalım düşmeden. Tamam. Şimdi buradan gidersek ne oluyor? Buradan gidersek buraya geliyor zaten. Buradan gidersek o tuvaletçiye gidiyoruz. Tamam. Anam şimdi kafam karıştı. Anam ama oradan da gidiş var. Bak şu silindirin oradan da gidiş var. Tamam. Şuraya gidelim. Tamam. Tamam. Hadi. Oo! Ne haber lan? Tavuk lavuk, tavuk lavuk. Konuşma lan. Deli tipe bak. Amcamın oğlu. Güle güle. Evet. <laughs> Onu gönderdik. Tuvalete gönderdik. Tamam şimdi buraya geldik ama buradan nasıl gideceğiz biliyor musun? Şöyle gitmemiz lazım. Acaba eğilme tuşu var mı? Düşer miyiz? Düşme bak. Oo!
Oo. Tamam, buradan şöyle gidelim. Az önce var ya çok kritik bir şey yaptım. Bunu ben beklemiyordum. Oo, borunun içine düşme, düşme. Dur. Düşme, düşme. Oo. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Git git bitmiyor. Şurada bina var. Binayı gördün değil mi? Oo, borudan kayıyor bildiğiniz. Oğlum burası inşaat alanı lan. Çok tehlikeli yerlere geldik. Tamam. Oğlum düşme. Silindir havada duruyor. Nasıl oğlum? Ne saçma bir şey. Ama olsun. Saçmalık da olsun. Olsun olsun be bro. Evet. Abi biz nereye gidiyoruz ya? Şu boruya yetişebileceğiz mi? Kanka buraya çıkabileceğiz mi? Ya yine bak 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 ya, buraya kadar geldik ya. Aferin benim kamera hoşuma. Aferin, düşme oğlum, düşme düşme düşme. Aferin sana. Aferin senin merceğine kurban olurum ben. Merceğini temizleyeyim ben. Aferin benim kameramana. Kameramana bakın. Oy kurban olum ben sen. Allah belanı vermeye. <laughs> Evet. E şimdi nane yemedik mi? Tamam oğlum, bir buradan geleceğiz, bir oradan geleceğiz. Oradan nereye gideceğiz? Oğlum oradan bayağı bir... Tamam, eğer düşersek video biter. Düşmezsek oyunun sonuna kadar gitsek var ya, ne dehşet bir şey olacak biliyor musunuz mu? Şu boruları aşmak lazım. Oo, güzel zıpladım ama. Tamam, gel gel kameraman gel. Ama tehlikeli bir yere gidiyoruz. Umarım burada yanmam. Umarım burada yanmam. Dur, buradan zıplama şeyi de nereye zıplayacağız onu bilmem lazım. Ya hak. Ya hak, taşlara geldik. Oo, güzel. Aha yine bir bak bak bölüm atladık, gördün mü? Ta dünyadan ayrılıyorum. Aa, ben bu dünyayı sevmiyordum zaten. Dünyadan ayrılıyorum. Hop hop oley oley oley. Bir başka dünya buluyorum kendime. Di. Abuzettin kıllı bacak kameraman çıldırdı. Oy hop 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 hop. Yes yes yes. Hop hop hop. Oo, kameraman kaydı kapattı. Hoppa. Abi bu karşıya nasıl zıplayacağız? Tamam, karşıya nasıl zıplayacağız? Yanmadan. Ya Allah! Düşme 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 düşme. Lan tutun bir yerden. Anam kafasını.
Bir şansınız olabilir. İkinci bir şans.
Bu ne ya?
Ne yani şimdi denemeye değmez mi?
Geldik yine başa. İyi mi? İyi olmadı şimdi ya. Neyse. Çok kötü oldu ya. Düştük ya.
Aga be. Tam istediğim yerde. Ama oradan nasıl gidecektik ki? Çözemedim orayı, dur. Çok kötü oldu ya. Kameraman niye zıplayamadın? Niye tutamadın? Şimdi bize tutturacaklar. Dur ya, dur. Niye zıplayamadık kameraman ya? Anam şu vinç, vinç nereye kadar gidiyor ki vinç? Vinç bir yere, vinç buraya götürüyor, buradan getiriyor. Ama biz bu vinçten gitsek ne olacak? Aa, vinçten yukarıya nasıl bir iş? İlla o tarafa mı gitmek lazım? Bakıyorum illa boruları mı geçmek lazım? Hmm, çözemedim bak burayı. Neyse şuraya bir gidelim kameraman. Senin yazıklar olsun ya. Millet bize var ya kızacak. Dur düşme tamam. Düşme artık. Tamam düşme. Come on. Come on baby. Oo, ben bir kameramanım. Çekerim çekerim. Siz de çekersiniz. Oley. Lan tut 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 tut. Come on. Come on. Dur varillerden işe yarar bir şey yapacağım. Varillerden. <laughs> Ama denemenin vakti geldi. Geçemedik bölümü ama burayı deneyeceğiz. Yes! Vallahi denedik. Tuttu vallahi tuttu. Gel bakalım. Variller işe yarıyor. Variller işe yarıyor. Oo tamam, kaybımızı, zamanımızı. Oo, ben Süpermen kameramı. Aman tanrım.
Düşmeye doyamadım.
<laughs> Kameraman ben seni. Eğer bu bir challenge'tı. Düşersek video bitecekti. Beni üzülmemi istemiyorsanız video, <laughs> videoya like atın, abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde daha yükseğe çıkacağız. Buna söz veriyoruz. Yine geçtik ama çoğu yeri. Diğer bölümde en yükseğe çıkacağız. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.